Merhaba arkadaşlar, ben Ceren Tırpan. İkinci videomla karşınızdayım. Bu pandemi dönemini İhsan KILIÇ hocamızın kurmuş olduğu takımla, takım turnuvalarına katılarak ve kendi aramızda bireysel maçlar yaparak zamanımızı verimli geçirmeye çalışıyoruz. Sizlere bir turnuvada İhsan hocamla oynama fırsatını bulduğum bir maçımı analiz edeceğim. İhsan Hoca satranca gönül vermiş çok değerli bir hoca. Ayrıca kendisi o kadar mütevazi ki onu yendiğim bir maçımı analiz etmem konusunda ısrar etti. Evet arkadaşlar, şimdi bu güzel maçımıza geçelim. Ben en sık oynadığım E4 hamlesiyle oyuna başladım. Siyahlardan İhsan Hoca'dan E5 hamlesiyle karşılık aldım. At F3 oynadım. E5 piyonuna baskı yapmak istedim. At F6 ile piyonu korumadı ve benim E4 piyonuma baskı yaptı. Ben burada piyonu almak yerine at C3 ile E4 piyonumu önce savunmak istedim. İhsan Hoca da E5 piyonumu savundu. At C6 oynadı ve ben fil C4 oynadım. Burada İhsan Hoca at çarpı E4 hamlesiyle atını feda etti. Tabii ben bunu alınca tekrardan D5 hamlesiyle taşını geri kazandı. Ben burada fil D3 oynadım ve bunu almak yerine daha etkili olan bir hamle oynadı ve F5 oynadı. Tabii burada herhangi bir hamlemde bunu alınca tekrardan iki taşımı çatal atıyordu ve bu yüzden iki taşımı kaçmak zorundaydım. Ben de fil B5 oynadım. D çarpı E4 aldı ve fil C6 şah çektim. Burada filimi aldı ve at çarpı E5 ile ben de onun piyonunu aldım. Burada vezir D5 oynadı. Baktığımızda şu an atımın kaçacak hiçbir yeri yok. Ya D4 ile ya da F4 ile bu atımı savunmak zorundaydım. Ben D4'ü tercih ettim. Hem de filimin önünü açmak istedim. Burada geçerken aldı ve ben at çarpı D3 yerine kısa rok attım. Hem de G2 piyonumu korudum. Şimdi burada tabii atımı alamıyor çünkü burada kaleye bir hamlesi var ve belki de kale at karşılığında vezir kazanıyordum. Bu yüzden tabii ki atımı almadı ve D çarpı C2 aldı. Ben burada vezir H5 şah çektim. Şahın kaçabileceği yerlere baktığımızda şah D8'e kaçsaydı at F7 hamlesi vardı. Şah E7'ye kaçsaydı kale E1 ile açarak şah çekme şanslarım oluyordu. Ve bu yüzden G6 oynadı. Ben at çarpı G6 aldım. H piyonunun açmazından yararlandım. Vezir F7 oynadı. Şimdi tekrardan vezirim açmazda. Kaleye bir şah çektim ve fil E6 oynadı.
Şimdi burada ben bu veziri bu çaprazdan ayırmak için kale çarpı E6 aldım ve vezirle aldı. Yani yoksa taş kaybediyordu ama ben tekrardan at çarpı H8 alarak yine bir taş kazandım ve bir taş öne geçtim. İhsan hocamız burada şah D7 oynadı. Tabii bu arka sıra matlarına dikkat etmek lazım. Hem de kalenin önü kapalı hem de hava deliği açmadım. Şahımı korumak için önce tabii şah çektim. Hamle kazanmak istedim. Fil E7 oynadı ve fil F4 oynadı. Hem kalemin önünü açtım. Arka sıra matını engelledim. Hem de belki fili çekince bu C7'ye bir baskı yapmak istedim. Vezir D5 oynadı. Tekrardan buradan bir mat istekleri var. Alınca tekrardan vezir çıkıp mat edebiliyor. Ben bu yüzden kale E1 oynadım. Şu an vezir D1 oynayamıyor. Eğer oynarsa ben hiç burayla ilgilenmeden direkt vezir E7, şah C8 ve vezir C7 mat edebiliyordum. Tabi bunu gördü. Kale G8 oynadı. O da mat istedi. Ama ben burada sanırım İhsan Hoca'yla oynama heyecanından iki hamlede matı kaçırmışım. Burada vezir E7, şah C8 ve vezir C7 mat oluyordu. Artık heyecandan görmemişim ve bu fili vezirle alıp mat etmek yerine kaleyle almışım. Burada şah C8 kötü olurdu çünkü kaleyle alıp tekrar şah çekebilirdim. Bu yüzden şah D8 oynadı İhsan Hoca. Ve ben burada şu an iki tane mat isteği var. Hem vezir D1 hem de vezir G2. Bu yüzden ben kale D7 oynadım. Şu an kalemi almak zorunda. Almazsa mesela şah C8 oynasa bile alıyorum. Ve yani kısaca kaybediyor şu an. Çünkü bunu çıkamıyor. C1'i benim filim kontrol ediyor. Bu yüzden vezir çarpı D7 aldı. Zorunlu bir hamle. Burada ben de onun kalesini aldım ve şu an vezir değişmek zorunda. Şah E7'ye vezir G7, vezir E8'e de vezir çarpı E8 direkt alırım. Zaten filim C1 karesini kontrol ediyor. Yani vezir çıkamıyor. Bu yüzden burada İhsan Hoca terk etti. Çünkü vezir değişince iki taş öndeyim. Bunu vezir çıkamıyor ve burada geçer piyonlarım var. Bu oyunda bu yüzden terk etti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İhsan Hoca'ya da bu güzel maç için teşekkür ederim. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.